Evet, merhaba arkadaşlar, ben Alperen bugün. Evet. Ne oldu, ne bekliyorsun?
Şeyi seyrediyorum ya.
Panten Altın Kelebek.
Peri peri peri.
Kim bu?
Bu kız yazın çok çaldı ya ben bilmiyorum da. Bu şarkı çok çalıyordu yazın her yerde.
Şöhreti 2 ay sürecekler köşesi vardı az önce.
Burada.
Evet.
Ciddi mi?
Yok.
Nasıl aşağılayıcı bir şey.
Yok, ben öyle yorumladım.
Ha.
Yani şey vardı, acılara yürüyor korkmuyorum falan.
Ha. Tüketim çağındayız normal.
İleride ünlü olursam ve bu insanlarla aynı topluma girmem gerekirse yalnız sıkıntı çıkabilir.
Ya şundan bir 10 sene sonra ne o YouTuber'lara veriyorlar ya şimdi.
Ney?
Hani ödül.
Evet.
Seni burada görsek mesela, biri de kalksa senin için dese ki işte şöyle böyle unutulacak falan.
Hı hı. Tamam. Okey. Doğru.
Hiç hoşuma gitmezdi yani bunu duymak.
Doğru. Herkes unutulacak.
Niye öyle diyorsun? Bizim zamanımızdakiler unutuldu mu?
Sizin zamanınızla bizim zamanımız aynı mı?
İşte tüketim çağı dediğim o.
Kameraya bakayım arkadaşlar. Yani konuşacak bir şeyim yok arkadaşlar. Niye bağırdım? Dikkatinizi çekmek için. İçiniz falan geçtiyse diye. Yarın gör... Bir sakin olur musunuz? Bir... Tamam. Arkadaşlar!
Var mı oğlum? Saat kaç?
Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tschüss.